Çok ucuz çiçek almış.
Ah, sonuçta almış işte anne. Boşuna debelenme, sen kaybettin.
İnşallah akşam da eve çiçekle gelmez senin kocan.
Gelse ne olur ki?
Takke düşer kel görünür kızım, daha ne olsun?
Anne ne ima etmeye çalışıyorsun? Aslan peruk mu takıyor?
Hayır şapşal çocuğum, bu adam aldatıyor olabilir seni.
Hangi beni? Saçmalama.
Aldatıyor diyorsam aldatıyordur.
Şimdi aslan bir çiçek daha getirirse yüzde kaç ihtimal olur?
%100.
Anne? Aldatıyor mu diyorsun yani?
Kesin.
Anneanne sana bir şey diyeyim mi? Bugüne kadar tanıdığım en usta kaynana sensin.
Teşekkür ederim canım.
Yani gerçekten pes. Yani senin gibi birinin oğluyla ben hayatta evlenmezdim.
Teveccühün hayatım. İkinci çiçekten kork.
Dur bakalım. Benim bildiğim aslan ikinci bir çiçek asla getirmez.
Benim bildiğim aslan hiç çiçek getirmez. Yani çiçekle şalgamı bile ayırt edemez. Ha, ha, ha.
Ay kızlar, kızlar bana yardım etmeniz gerekiyor. Çok acil.
Öldürüp arka bahçeye mi gömeceğiz?
Ay tövbe de kız. Allah'ım Allah'ım. Ölecekse kendi eceliyle ölsün. Alıp başını gitsin yani, bana da bulaşmasın.
Cinayet yoksa ben de yokum.
Dur anneciğim, dalga geçmesene. Nihal'cim ne istiyorsun bizden söyle bakayım.
Ay çok güzel, çok harika bir planım var ama biraz manevi açıdan mide bulandırıcı.
Tamam Avaray. Anlat, hoşuma gitti.
Ay ay!
İyi ki erkek olmamışsın Mehveş.
Niye? Yakışıklı değil miyim?
Vallahi Kubat'tan daha yakışıklı oldun Mehveş yengem.
Kızlar. Susun. Kediz geldi.
Kim o?
Kubat Iglesias, tövbe tövbe. Açsana kızım.
Aa! Sen mi geldin Kubat'ım? Oturun kızlar, oturun.
O ne cibiliyetsiz soru lan? Sanki gerçekten Kubat Iglesias'ı bekliyormuş gibi. Çalar çalmaz açsana kızım kapıyı. Anam! Ne oldu lan sana böyle? Anam! Ne oluyor kız?
Ne oluyor ki Kubat'ım? Korktum bak, ne olmuş bize?
Ne demek kız ne olmuş? Ne bu hali insanların böyle?
Kim kimleri? Ha, altın günüm vardı da onu idrak ediyoruz yengemlerle.
Hoş geldin Kubat.
Hoş geldin Kubat.
Eniştem merhaba.
Hello.
Anam gene nüksetti ya bu.
Nüküs mü etti? Ha, şarkıdaki gibi yani.
Ne şarkısı kızım? Hangi şarkıdan bahsediyorsun?
Hani var ya lan, hiçbir şey de bilmiyorsun. Nüküs hayat, nüküs hayat. Gel de bak keyfine, yan da gel yat yani.
O ne lan? Ne biçim bir şarkı öyle?
Aa, cahilsin.
Nihale gerçekten korkuyorum bak, kurban olayım yapma böyle şeyler.
Belki de gerçekten kurban oldun, haberin yok Kubat.
İmdat!
Ay, ay, ay.
Kubiş! Niye gitti?
Vallahi korktu da kaçtı Asalet Hanım teyzeciğim. Kadınlar herkesi yener ya.
Zavallı Kubiş be. <laughs> Onun ayılması için elektroşok lazım.
Ay yazık ya. Az kalsın kalbine iniyordu.
Ne yazığı be. Sürünsün hayvanat.
Aynen ya. Halama yaptıkları yanında az bile.
Bu fırsat kaçmazdı aslında. Keşke dövseydik şunu.
O kadar da değil ya. Manyak mıyız biz?
Harold yani.
Anahtarı al yerinden de yani böyle yani sen acayip bir tip olmaya başladın. Biraz kendine gel ya.
Ne alakası var lan?
Kardeşim lanlı manlı konuşma bak. Ablana anneni örnek al. Böyle angut angut duruyorsun yani. Sevmiyorum bu işleri, biraz erkek.
İşte bu be! İşte benim ailem bu!
Kim lan bunlar? Lan Mehveş ne bu haliniz? Bu adam kim?
Dünya Erkekler Günü'nü kutluyoruz. Sakıncası mı var?
Erkekler Günü mü? Dünya Erkekler Günü mü varmış Valide Hanım? Çocuklarıma kötü örnek oluyorsun. Gözünü seveyim ya. Gidin çıkartın şunları.
Niye olmasın hayatım? Onlar da insan.
Bu çocuğun niye bu hale geldiği anlaşıldı şimdi. Anaya bak. Erol Büyükburç gibi olmuşsun.
Uhu! Bilin bakalım bugün kiminle yemeğe çıkıyorum da bu ne hal vaziyet? Hayırdır?
Dünya Erkekler Günü'nü kutluyormuşuz. Git benim dolaptan bir şeyler bul da giyin. Hadi kız tavlası oynayalım bari. Gelin hadi.
Harold yani.
Ya arkadaş bu ne biçim bir hastalıktır böyle? Ben bir şey anlamadım ki.
Vallahi Kubat'ım ben de hiçbir şey anlamadım. Yani şimdi sen kadınları da erkek gibi mi görüyorsun?
He, galiba deliriyorum ben Nihale.
Ay o ne biçim laf Kubat'ım, Allah korusun yani. Şimdi nasılsın peki? Yani beni hala erkek kılığında falan mı görüyorsun?
Yok geçti şimdi.
Oh oh süper. Vallahi şimdi bir okkalı Türk kahvesi yaparım, o kendine getirir seni.
Getirir vallahi Nihal'em sağ olasın. Ben delirmiyorum değil mi?
Ah Kubat'ım, delirmiyorsun kuzucuğum. Yani deli olsan beni şu anda erkek gibi falan görmen lazımdı. Allah'ım Allah'ım.
Aman Allah korusun. Bak seni öyle görmüyorum. Belki de tamamen iyileştim ya ben.
Ay iyileştin tabii tabii kesinlikle yani. Dur kahve yapayım.
Bana bak benimki orta şekerli olsun ha.
Tamam Kubat'ım, tam ortasına koyacağım şekeri. Cuk.
Hadi bakayım. Hadi sene kızım, nerede kaldı bu kahveler be?
Ay kahvenin ortasına şekeri koymaya çalışıyorum Kubat'ım.
Ya orta şekerli dedikleri öyle bir şey değil ki dingil.
Şaka yaptım ben de zaten Kubat'ım. Biliyorum yani.
Vallahi bir erkek şeyi oldu ha. Söylesene lan! Merak ettim. Kim yakışıklı oldu oğlum?
La abuk subuk konuşma lan. Hiçbirinizin yakışıklı falan olduğu yok. Hepiniz çok çirkinsiniz. Çirkinler.
Ay ay ay! Vallahi ben çok yakışıklı oldum oğlum. Aklını alacağım senin.
Her şey ama dalında güzel be kardeşim. Erkek erkek gibi olacak, kadın kadın gibi olacak. Öyle değil mi Nihale?
Tabii Kubat'ım. Davul bile dengi dengine.
Tabii tabii, çok şükür atlattık bunu da. Oh be, kurtuldum vallahi.
Vallahi çabuk iyileştin. Şaşırdım yani.
Şaşırtırım ben. Psikolojik şeyleri atlatmak da bünyem acayip kuvvetlidir.
Maşallah de maşallah. 41 kere maşallah de. Vallahi yoksa tencere kapak hesabı.
Geldin mi kız?
Geldim.
Ne çabuk yaptın kız kahveyi. Aferin sana.
Buyur Kubat'ım.
Canım benim. Oo maşallah maşallah. Vallahi tam istediğim gibi olmuş ha. Köpürüklü köpürüklü. Oh mis mis. Ellerine sağlık. Vallahi tam istediğim gibi. Tadı da çok güzel.
Eyvallah, afiyet olsun Kubat'ım. Başka bir emrin var mıydı?
He, çok bağırmamanı rica ediyorum.
Ha, bağırmak?
He, kafa kırılmak, göz kırılmak, patlamak, çatlamak ama bağırmamak.
Ya birader bir şey diyeceğim yani. Sen benim yerimde olsaydın ne yapardın?
Vallahi şu an ben senin yerinde olmak istemezdim Nihale. Çok kötü bir pozisyondasın çünkü.
Ha, Allah'ım Allah'ım. O zaman hemen pırr kaç Nihale, kaç Nihale.
Kaçma Nihale, kaçma. Gel kız gel, dövmeyeceğim, saçmalama.
He, iyi.
Dövmekten beter edeceğim. Gel lan buraya.
Allah'ım Allah'ım.
Kaçma Nihale.